Helal olsun sana Ufom. Rengi şimdiden açıldı. Suyu kapatayım mı?
Bir tane daha koyayım onu sonra. Bodrum'a geldim de halı yıkamadım deme.
Yani tatilde de halı yıkamadık demeyin.
Yeter mi? Hı?
Evet Ufo, sıra sende. Kollarım yorulmuş ya benim, ben yaşlanmışım. Bu kadar olmamalıydı. Ama halı yıkamak da çok zevkli ya. Önceden böyle küçükken anneler yıkardı ya, içine girip bilerek kendimizi o kadar çok ıslatırdık ki. Çok hoşumuza giderdi yani. Şimdi anlıyorum ki büyükler için o kadar da zevkli <laughs> değilmiş. Sen de mi yoruldun? Yoruldun değil mi? <laughs> Yorucuymuş. Çok güç, çok güç sarf ediyor.
Gidiyor.
Ama temizlendi, rengi açıldı yani. He?
Tabii canım. Ben gitmek istiyorum der gibi. Songül şuradan dök.
Evet Ufocum.
Şuradan dök.
Deterjanı dökelim.
Şurada şurada baştan baştan baştan. Heh, gezdir gezdir git. Geç.
Evet, bol bol.
Suyu, suyu kapatma şansı var mı?
Hadi bakalım Ufocum, kollara kuvvet.
Şey çek Songül.
Neyi?
Şunu kap.
Halıda yıkadık be ya. Oh mis gibi.
Temizle, temizle, temizle. Burası da güzel halı yıkanırmış biliyor musun böyle? <laughs> Halı yıkamacılar bile bu kadar iyi yıkayamaz ya.
Apartman. Çek onu. Bence bak e, temizlendi. Köpük şey değil, siyah değil şu an. Ha? İlk yıkanan simsiyah'tı. Tamam, normal şeye geçiyorum şimdi. Sen söyledin, ben onay, onayladım.
Temizlik iyidir, güzeldir temizlik.
Bizim şey yaptığımız var ya, katladığımız yerde sen böyle böyle gidip gel üstünden. Son bir iki taraflı. Sıkmış gibi. Ha, sıkı yap. Hem köpüğünü atalım. Tekrar açarız. Halı yıkama dersi veriyorum size. Bastır son bir bastır öyle. Hiç yemek önemli. Şimdi ver bana şimdi. Çıkma oradan.
Senden de bir Kadir Ezildi çıkar ha. Senle Kadir Ezildi yan yana gelseniz düşünemiyorum.
Evet. Detaylara hakim Ufuk.
Halı yıkamanın uzmanı. Ha?
Yıkadın mı ki hiç?
Yıkadım. Anneme çok yardım ediyor ya. Senin hayatın kadar halı yıkamışlığın yok.
Hadi oradan.
İnanmıyorsan bak, bak, bak.
Hadi. Kameram ıslanıyor.
Sen niye bakıyorsun öyle?
Kameram ıslanıyor.
<laughs> Hani bana, hani bana. <laughs>
<laughs> Hani bana, hani bana. Kendine de tut, kıskanma.
Gel, gel. Su savaşı yapıyoruz, gel.
Hoş geldiniz.
Valla su tabancamı getiririm.
<laughs> Su tabancamı getiririm.
Tamam oğlum sen.
Yandık.
Menesa, musluğu kapat. Veya Uygar sen kapat.
Hadi bakalım gençler. Menesa yardım etsene.
Babam ıslandı mı?
Islanmadı.
Arkadaşlar babam montumu bırakmış şurada.
Ay, pardon benim. Bilerek oldu. Yat öyle. Şu başla.
Evet. Helal sana Ufo.
Helal bana anne.
Ne oynuyorsun son gün şu an?
Evet.
<laughs> Şimdi değil.
<laughs> Ya sizi en başından çağırdım, gelmediniz. Kaçırdınız bütün eğlenceyi.
Kızın gide babaya sor ne eğlencesi ama. Güzel diye. Verin onu da.
Hı.
Evet, aynen öyle.
Şimdi Uygar'ı öğretiyoruz. Böyle böyle öğreneceksiniz değil mi? Sert çek.
Biraz
Sert çek. Daha sert.
çek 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 yapıyorsun bayağı.
Bravo.
Gel bir de ben göstereyim nasıl yapacağını.
Arkadaşlar.
Heh. Kimse ağlamasın. Bir tane halı yıkayacağız, on kişi yapıyor.
Ne kadar halı yıka seven varmış.
<laughs>
Oraya tut.
Evet. Menesa sen de ister misin? Aman Barbie. Evin Barbie'si sanki.
Öpeyim. Barbie.
Böyle yaparlardı annemle.
O yıkayarken,
Kazıyarak.
Tutma Uygar, yan tut.
yıkayarken.
Fark etmez ki.
Anne. Annem dedi.
Hayır hayır. Dik. Hep dik başladık.
Ne yan tutayım mı?
Yok yok.
Çünkü hiçbir şey gözükmüyor da.
Gel şuradan çek.
Anne ben şimdi de seni göremiyorum telefondan. Çok güneş olduğu için.
Gel yakına girebilirsin.
Hoppala hoppala. Dibine girelim arkadaşlar annemin.
Girin.
Bana su geliyor.
Songül ver bana, ben olayı bitireyim artık.
Hadi bakalım. Evet.
Bırak şu an, alma suyunu.
Ver.
Bastırarak aynı anda.
Uygar sen tut istersen. Böyle ikimizin elini, hepimizin elini tutalım. Gir içeri.
Songül yavaş biraz. Gevşek.